Diyabet, çocukluk çağı diyabeti özellikle tip 1 ve tip 2 olarak adlandırılır. Diyabet kan şekerinin dengesinin bozulmasıdır. Vücudumuzdaki tüm organlar enerji sağlayabilmek için karaciğerden glukoz depolarını ve aldığımız besinleri kullanırlar. Bu hormonlardan özellikle pankreasta salgılanan insülin ve glukagon hormonu bizim kan şekerini düzenleyici hormonlarımızdır. Enerjiyi sağlarken vücutta şeker dengesinin bozulmasıyla diyabet ortaya çıkar. Özellikle de insülin hormonunun pankreasta salgılanmasının kısmi eksikliği, bozukluğu ya da yokluğu diyabet tanısını ortaya çıkarır. Bakanlığımızın en son 2016 verilerine göre her yıl 2000 çocuk diyabet tanısı almakta. Son verilere göre de ülkemizde 20.000 kadar çocuk diyabet tanısıyla takip edilmekte. Tabii ki bu oran seneler geçtikçe artıyor maalesef. Özellikle de tip 2 diyabet, obezite tanısının ve obezitenin daha doğrusu artmasıyla görülme sıklığının ciddi artış olduğunu görüyoruz tip 2 diyabetin. Diyabetin iki çeşidi var bizim en sık gördüğümüz. Monogenik olarak üçüncü şekilde var tabii ki ama tip 1 ve tip 2 diyabeti biz daha çok görüyoruz. Özellikle tip 1 diyabette insülin hormonunun bozukluğu, salgılanma bozukluğu ve yokluğuyla daha çok ortaya çıkar. Ve bunun en sık sebebi de otoimmünitedir. Otoimmünite vücudun kendi üzerine savaş açması demektir. Pankreasta da bu savaş insülin hormonları salgılanan reseptörlere karşı olur. Bu geliştiği zaman glukoz hücre içine giremez ve kan şekeri yüksekliği tablosu ve diyabet kısmı ortaya çıkar. Bizim bahsettiğimiz şey bu otoimmünitenin engellenmesi. Tabii ki bu mümkün değil. Onun için diğer otoimmün hastalıklarda bunu tetikler ve buna ailenin yapabileceği bir şey yoktur. Otoimmünite kısmında dediğim gibi tip 1 diyabette bu önlenebilir bir rahatsızlık değil maalesef. Onun için insülin kullanılmak zorunludur. İnsülin hayati önem taşır. Eğitim ve bilinçli yaklaşım bu kısımda otoimmüniteden kaynaklı tip 1 diyabette bizim için çok kıymetli. Çevresel faktörün etkilediği, obezitenin etkilediği formumuz da tip 2 diyabettir. Evet, obezite ve beslenme bozukluğu, hareketsiz yaşam ve teknolojinin gelişmesiyle sağlıksız yaşam sebepleri bu kısmı tip 2 diyabetin riskini arttırıyor. Çünkü enerjiyi sağlamak için insülin hormonu dengesizliğine bağlı glukozun bulamayan hücreler protein ve yağ dokusundan yıkıma başlarlar. Ve bundan kaynaklı da ciddi bir kilo kaybı ortaya çıkar. Son olarak da kabızlık diyebiliriz son sebeplerden ama daha çok dediğim gibi Susuzluk, gece idrara çıkma ve ağız kuruluğuyla hastalarımız bize geliyor tip 2 diyabette. Tabii ki tip 1 diyabet kısmında da enfeksiyon sonrası tanı konulamayan hastalarda ketoz dediğimiz tabloyla kan şekerinin belirgin yüksekliğiyle enfeksiyon zamanında tanı konduğumuz hastalarımız da var. Önlemler tip 1 diyabet için bunu söyleyemeyeceğim maalesef ama tip 2 diyabet için özellikle dediğim gibi obezite, sağlıklı beslenme ve hareketsiz yaşamı düzeltme bunu önleyebilir, geciktirebilir, tanıyı geciktirebilir. Özellikle de insülin direncinden sonra obeziteye bağlı insülin direncinden sonra biz tip 2 diyabeti daha çok görüyoruz. Bu önlenebilir. Komplikasyonlar önlenebilir. Onun için diyabet mortal seyreden bir hastalık değildir. Dikkat edildiği zaman önlem alınıp düzenli beslenildiğinde, diyetine dikkat edildiğinde, yaşam konforunu düzelttiğinizde normal bir çocuktan farksız takip edilebilir. Gebelik diyabeti tabii ki kadın doğum uzmanlarımızın tanısını koyduğu bir durum. Ancak biz bunu ileride çocukta nasıl görüyoruz? Bu gebelik diyabeti tip 1 diyabeti de tip 2 diyabeti de tetikleyebiliyor. Annenin daha öncesinde diyabetinin tanısının olması ya da gebelikte diyabet olması, kan şekeri yüksekliği ileriki dönemde çocuk için risk faktörü tabii ki. Diyabet bir yaşam biçimidir. Eğitimlerde de hem biz hekim olarak hem de Sağlık Bakanlığı desteklediği programlarda çocuk ve aile eğitimini biz çok önemseriz. Çünkü bunu yaşam biçimi olarak kabul edip onun gerekliliğini yaptığımız zaman bir çocuğun hayatında diğer çocukların yaşam olarak hiçbir farkı yoktur. Bunda da beslenme ve sosyal hayattaki egzersiz ve çocuğun kendi beslenmesini de yine takip ediyor olması en önemli kriterimiz. Tip 2 diyabet önlenebilir ya da geciktirilebilir rahatsızlıktır. Obezitenin önlenmesiyle tip 2 diyabet kısmen geciktirilebilir. Onun için obeziteye ve sağlıklı yaşama çok dikkat etmeliyiz.